Hamza Özdemir, Adana ili Sarıçam ilçesi Çaylı Mahallesi'nde ikametgah etmekteyim, çiftçilik yapmaktayım. Ortalama 7 yıldır çiftçilik yapıyorum. Bu bölgenin toprağına her şey ekilebilir. Yani bütün çiftçilik, bitki ve sebze adına her şeyi ekip yetiştirebilirsin. Gayet verimli, güzel bir topraklarımız var. Ekim yaptığımız toplam genel alan 300 dönüm civarında bir arazimiz var. Ona da çoğunluk ağırlıklı olarak mısır ekiyoruz. Mısır yetiştiriyoruz. Mart ayında ekeriz. Ağustos'un sonunda hasat ederiz. Daha önceden eski düzen, eski usul elimizde kürekle bütün ektiğimiz bütün tarlalarımızı, arazilerimizin hepsini sulayamazdık. Suya yakın olan yerleri salma suyla, yani el gücüyle, alın teriyle sulardık. Damlamayı serdiğin zaman, tarlaya tesisatını döşediğin zaman kolaylık budur. Su aç, su kapat. Bir su açmayla, bir vanayla bütün tarlanın her tarafını aynı basınçla aynı anda sulayabiliyorsun. Benim arkadaşım çiftçilik yapıyorsa getiririm ona yaptığım bütün şekilleri gösteririm, bütün uygulamaları gösteririm. Onu bir şekilde ekler. Zaten çiftçilik yapıyorsa benim yaptığım uygulamayı görüp de dönmeme gibi bir lüksü yok. Döner yani. İşin kolaylığı varken zorluğuna gider misin? Gitmezsin. Kalitesiz markalar, ürünler kullandığımız zaman biz bunu toplayıp aynı tarlaya veya bir başka tarlaya ikinci, üçüncü yıl kullanma gibi bir şansımız olmuyor. Ama arılıyı bir yıl değil, 2 yıl, 3 yıl daha titiz davranıldığı zaman, 2 yıl, 3 yıl kullandığımız zaman maliyetten büyük bir şekilde kazancımız oluyor. Sulama borusunda patlak çatlak çok olursa o patlak çatlaklar tarlanın engebeli yerlerinde, çukur yerlerinde su oluşmasına sebep oluyor. Bu su oluşmasından dolayı bitki gelişiminde sıkıntı yaratıyor, cansız oluyor ve o da verime etki yaratıyor. Arılıyı kullandıktan sonra böyle bir sıkıntı yaşamadık. Arılı'nın damla sulama borularını kullandığım için memnunum. Bütün çiftçilerimize de tavsiye ederim. İyi ki kullanmışım.